Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz ve İlayda Yıldır güzel fotolar paylaştı. Ben de bu fotoları bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. <clears throat> Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinde başrol alan Alp Navruz yani Halil, İlayda Yıldır yani Funda güzel rol aparıyorlar. Hepimiz onları çok seviyoruz. İlayda yani Funda Alp Navruz'a, Halil'e aşık. Sonuçları ne olacak? Hepimiz göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz.